Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda şarjlı pil alırken dikkat etmeniz gerekenler konusunda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şimdi temel olarak piller arkadaşlar üçe ayrılıyor. Bunlardan birincisi nikel metal hidrür piller, diğeri nikel kadmiyum piller ve sonuncusu arkadaşlar elimde gördüğünüz lityum iyon piller. Piyasada daha çok lityum iyon piller kullandığını söyleyebiliriz. Bunlar özellikle taşınabilir elektronik cihazlarda kullanılıyor. Örneğin arkadaşlar elektronik sigaralar, el fenerleri, kulaklıklar ve benzeri cihazlarda kullanılıyor. E, yine işte elektrikli araçlarda, güneş enerji sistemlerinde, dronlarda veya laptop bataryalarında bunlara sıklıkla arkadaşlar rastlıyoruz. E, şimdi bu pilleri alırken dikkat etmeniz gereken bazı temel hususlar var. Buna göre almanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü piyasada bunların oldukça bol sayıda sahteleri var ve gerçek değerini arkadaşlar yansıtmayan piller bulunuyor. Ee, özellikle ucuz pillerin arkadaşlar işe yaramadıklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, şimdi birincisi arkadaşlar ilk dikkat etmeniz gereken şey şu. Ee, cihazınızla uyumlu olan pili almanız gerekiyor. Eğer cihazınızla uyumlu olmayan pili seçerseniz e, elektronik cihazınıza zarar verebilmeniz mümkün. Ee, örneğin mesela cihazınızın pili nikel kadmiyum ise siz e, lityum iyon e, benzeri bir pil takarsanız arkadaşlar e, cihazınıza zarar verebilirsiniz. Şimdi ilk olarak herhangi bir pil satın aldığınızda şu şekilde üzerinde arkadaşlar rakamlar olacaktır. Buradaki li, li iyon kavramı arkadaşlar lityum iyon anlamına geliyor. Bu hemen hemen bütün şarjlı pillerin üzerinde yer alan bir arkadaşlar gösterge ya da bir kelime harf diyebiliriz. Buradaki on sekiz bin altı yüz elli ise bu pilin büyüklüğünü gösteriyor arkadaşlar. on sekiz çapı oluyor. Yani şu şekilde şuradan şuraya olan mesafesi milimetre cinsinden arkadaşlar çapı oluyor on sekiz. altmış beş ise arkadaşlar uzunluğu. Yani bu pil şu anda çapı on sekiz arkadaşlar milimetre ve uzunluğu altmış beş milimetre. Başka bir şey ifade etmez. Sadece büyüklüğünü ifade eder. Buradaki beş bin iki yüz mah değeri ise arkadaşlar bu miliamper saat anlamına geliyor ve pilin ne kadar enerji depolayabildiğini gösteriyor. Tabi mah değeri ne kadar yüksekse pil o kadar uzun süre dayanıyor. Yani bir pil aldığınız zaman arkadaşlar buradaki mah değerine dikkat ederek almanızda fayda var. E, örneğin mesela iki bin beş yüz mah değerindeki e, bir pil iki bin mah kapasiteli pile göre daha uzun süre kullanılabileceği anlamına geliyor. Fakat burada e, oldukça arkadaşlar bir e, püf nokta var. Bu mah değerlerin çoğu sahte, yani piyasada gördüğünüz e, pillerin çoğu arkadaşlar gerçek mah değerini yansıtmıyor. Bakın mesela hemen hemen bu pillerin tamamında Watton olmasına rağmen bakın kaliteli bir marka beş bin iki yüz mah şeklinde yazmış. Yine bakın şurada aynı şekilde beş bin iki yüz Watton'un, şurada arkadaşlar altı bin sekiz yüz yazmış. Yine bunlarda bunda dört bin şeklinde yazmış. Bu doğru olabilir arkadaşlar. Bakın şu e, orijinal bir pil.
Windfire şeklinde arkadaşlar. Bu orijinal bir pil. E, bunun değeri yaklaşık olarak doğru. Yani ölçtüğünüzde e, bunun değerinin yaklaşık olarak mah değerinin e, üç bin beş yüz dört bin civarında olduğunu elde edebiliyorsunuz. Zaten ağırlığından bunu arkadaşlar anlayabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi piyasada bunların e, oldukça sahteleri var. Yani siz hiçbir ürün bu tarz arkadaşlar pilde, yani on sekiz bin altı yüz ellilerin tamamında siz ölçerseniz üç bin dört yüz üç bin beş yüzün üzerinde arkadaşlar mah değeri alamazsınız. Yani buradaki beş bin iki yüz vesaire tamamı arkadaşlar yalan dolan diyebiliriz. Böyle bir şey yok. Bu türde arkadaşlar şu anda bir pili aldığınızda mah değerini, gerçek değerini ölçerseniz üç bin dört yüz veya dört bin üzerinde değer elde edemezsiniz. Bu birincisi. E, yine ağırlıklarından anlayabilirsiniz. Sahte piller arkadaşlar daha hafif olacaktır. E, yaklaşık olarak ağırlığı otuz dört grama falan denk geliyor. E, kaliteli pillerin ağırlığı arkadaşlar biraz daha fazla oluyor. Şu anda bu arkadaşlar elinde gördüğümüz orijinal bir pil. E, yaklaşık mah değeri dört bin yazılıyor ama yine üç bin beş yüz değer elde ediliyor bundan. Bunun ağırlığıyla arkadaşlar bakın şunun ağırlığı arasında fark var. Bu daha hafif, bu ise arkadaşlar biraz daha ağır. Bunu elinizde rahatlıkla hissedebilirsiniz veya hassas bir tartı varsa, e, buradan kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi piyasada bu pillerin arkadaşlar değerleri neredeyse yalan dolan. Örneğin mesela şu pil arkadaşlar, e, altı bin sekiz yüz yazmış. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Tabii bunun, e, gerçek değeri, yani şu anda bu bir sahte bir pil arkadaşlar. E, bunu ölçtüğünüz zaman yaklaşık olarak üç yüz veya dört yüz mah değeri alırsınız. Bunun üzerinde mah değeri alabilmeniz neredeyse imkansız. Yani sahte pillerin tamamında böyle bir şey var. üç yüz dört yüz ucuz ve sahte piller. Zaten ucuz olduğu zaman sahte olduğunu anlıyorsunuz. Hiç kimse size, e, kaliteli bir malzemeyi ucuza satmaz. Bunu bilmenizde fayda var. Bu nedenle, e, kaliteli firmaların veya bilinen firmalardan arkadaşlar pil almanızda fayda var. Yine mesela alıp işinize yarar mı? Evet yarar. Örneğin mesela şu fener için konuşalım. Bu fenere takarsınız. Normalde orijinal bir pil, yani şu mesela üç dört saat rahatlıkla kullanabiliyorum. Fakat, e, sahte pili taktığımız zaman, e, bunun süresi arkadaşlar en fazla kırk dakika oluyor veya elli dakika oluyor. Ondan sonra kullanamıyorsunuz, hemen bitiyor. Aradaki fark temel olarak böyle. E, şarjlı pillerin, e, hafıza etkisi diye bir şey var arkadaşlar. Bunu olup olmadığını kontrol etmenize fa-, fayda var. E, kaliteli firmalar bunu belirtiyor. E, hafıza etkisi pilin tamamen boşalmadan şarj edilmesi durumunda kapasitesinin azalması anlamına geliyor. Özellikle işte, e, nikel kadmiyum piller hafıza etkisi gösterirken, e, nikel, e, metal hidrür veya lityum iyon piller bu hafıza etkisini göstermiyor. E, hafıza etkisi olan pilleri tamamen boşalmadan şarj etmemeye dikkat etmek gerekiyor.
E, şarjlı pillerin kendiliğinden deşarj oranına arkadaşlar dikkat edelim. E, kendiliğinden deşarj oranı pilin kullanılmadığı, yani pilin kullanılmadığı zamanlarda şarjın ne kadar hızlı azaldığı anlamına geliyor. E, şarjlı pilleri şarj ederken de e, uygun bir şarj cihazıyla arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, pil şarj cihazının voltajı, akımı ve süresi gibi özelliklerine dikkat edin. Farklı özellik veya kapasitedeki pilleri aynı anda kesinlikle şarj etmemenizi tavsiye ediyorum. E, ayrıca şarj işlemi e, kapalı ve güneş görmeyen bir ortamda yapmanız gerekiyor muhtemelen. Bunu biliyorsunuzdur. E, veya işte aşırı sıcak soğuk ortamlarda e, şarj cihazını kullanmamaya özen gösterin. Yangınlara vesaire sebep olabilirsiniz. E, son olarak mesela şöyle bir şey göstereyim. E, burada şöyle bir değer var. Voltaj değeri var. Bu voltaj değeri gerçek değer. Yani pilin üzerindeki V değeri hemen hemen yansıtıyor. Bu sahte pillerde de geçerli. Yaklaşık değerini verebiliyor. Üzerinde şöyle bir kavram var. Bu Portekizce olması lazım. Yani yeniden şarj edilebilir anlamında. Ve nerede üretilmiş arkadaşlar? Şu şekilde Made in China şeklinde yaza e, görebiliyorsunuz. E, şu anda bunları aldığınızda muhtemelen P R C yazacaktır. E, eskiden e, yani eski ürünlerde ya da daha önce üretilmiş ürünlerde e, Made in China yazardı. Daha sonra Çinliler baktı ki ya bu China kelimesi millette biraz böyle kalitesizlik anlamına geliyor. O yüzden P R C'ye döndüler. Yani Made in P R C China ile normalde aynı. E, sadece Çin Halk Cumhuriyeti'ni kısalttılar. Bu şekilde kullanmaya e, başladılar. Yani hiçbir fark yok. E, Çin'de kaliteli ürün, ürün de üretiliyor ve kalitesiz ürünler de üretiliyor. E, herhangi bir fabrikada bir ürün üretiliyorsa e, muhakkak bunun yan ürünü arkadaşlar daha ucuz ve kalitesiz üretilip piyasaya sürülebiliyor. Tamamen aynı oluyor. İşte bakıyorsunuz e, özellikleri vesaire, üstündeki yazılar, logolar neredeyse birebir aynısı. E, ancak birisi arkadaşlar işte fabrikanın izniyle ya da başka bir şekilde e, bunlar piyasaya sürülüyor. E, tabii burada kar eden farklı kişiler oluyor. Marka değeri olmuyor. E, siz aldığınız zaman işte evet bu kalitesiz diyebiliyorsunuz. Fakat normalde orijinalini alırsanız, örneğin Watto'nun orijinal pilini alırsanız arkadaşlar gerçek değerine yakın, yani gerçek mah değerine yakın e, yine e, faydalanabiliyorsunuz. Bunu belirtelim. E, benim anlatacağım bu kadar. Biraz uzun oldu, e, fark ediyorum. E, herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Yine son bir e, hatırlatma yapayım. E, şöyle arkadaşlar, bu pilleri aldığınız zaman e, şu şekilde bakın, e, bazıları mesela on sekiz bin altı yüz elli aldınız ama e, bazıları bu şekilde uçlu olabiliyor. Yani sizin alacağınız, takacağınız cihaz nasıl bir özellik kullanıyorsa ona göre kullanın. Bazıları düz olabiliyor burası. Yani şu kısımda düz, burası da düz olabiliyor. E, bunu kullanırken dikkat edin. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.